Cinsiyet değiştirenlerin namaz kılması, ibadet etmesi doğru mu? Yani işte cinsiyet ameliyatı oluyor bazı insanlar. Böyle bir insan efendim namaz kılabilir mi? Namazı bırakacak mı? İbadet yapamaz mı? Diye bir soru var. Cevabını vereceğim ama önce telefonu alayım. Ondan sonra bu sorunun cevabını vereyim inşallah. Alo. Efendim, cumanız mübarek olsun. Beni duyuyor musunuz? Arkadaşlar içeride ses yok, alamıyorum. Alo. Peki herhalde onu bağlayamadılar. O zaman ben sorunun cevabını vermeye gayret edeyim. Cinsiyet değiştirenlerin namaz kılması, ibadet yapması caiz mi? Arkadaşlar herhangi bir olumlu veya olumsuz iş yapan kişi, olumsuz bir iş yapan veya olumlu bir iş yapan kişi ibadete son verir veya ibadet yeterlidir, ibadete gerek yok dememiz mümkün değil. Yani adam çok iyi niyetli bir insan, sağa sola yardım ediyor, çok muhteşem bir insan, çok iyiliksever. Artık bunun namaz kılmasına gerek yok. Öyle şey olur mu?